Aziz Yuhanna tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler. O günlerde havarileriyle yediği son yemek sırasında Yahuda dışarı çıktıktan sonra İsa şöyle dedi: İnsanoğlu şimdi yüceltilmiştir. Allah da onda yüceltilmiş oluyor. Allah onda yüceltilirse, Allah da kendisinde onu yüceltecek ve yakında yüceltecektir. Çocuklar, kısa bir süre daha sizinle beraberim. Size yeni bir emir veriyorum. Birbirinizi seviniz. Sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi seviniz. Birbirinize sevginiz olursa, herkes bunu görerek benim şakirtlerim olduğunuzu anlayacaktır.
Sevgili kardeşlerim, Hristiyan olmak için neler gerektiğini düşündüğümüzde yalnızca İsa'ya inanmayı ve onun Allah'ın oğlu, Mesih olduğunu imanla kabul etmeyi düşünmüyoruz. Ana sonucu da düşünmeliyiz. Bu sonuç aynı zamanda tüm dünyanın, özellikle de inanmayanların önünde Hristiyan olarak tanımlanan temel özelliğidir. Bu özellik bir emir haline geldi. Yeni bir emir. Ama bu emrin içinde bir paradoks var. Ya da emrin bir paradoks olduğunu söylemek daha iyidir. Duyduğumuz müjdede Paskalya'dan sonraki 5. Pazar günü İsa kendisini ve öğrencilerini ıstırabından geçmeye hazırlıyor. Öğrenciler İsa'nın ölümünden sonra kendilerini üzgün, cesareti kırılmış ve kaybolmuş hissedecekler. İsa'nın verdiği bu zor anlardan geçmelerine yardımcı olmak için onlara bir miras bırakır. İsa, yüceltildiğini ve onun aracılığıyla Allah'ın kendisinin yüceltildiğini söylemeye başlar.
Bu andan itibaren ve tamamen özgür olan İsa, ıstırabını başlar. Sembolik bir şekilde ölümü, ayakların yıkanması sırasında gerçekleştirilmiştir. Öte yandan ölüm, ihtişamın giriş kapısıdır. Dolayısıyla bu şekilde Allah'ın oğlunun zaten yüceltildiğini söyleyebiliriz. Ama sadece bu değil. İsa'nın hayatında yaptığı her şey Allah'ı yüceltmek için idi. Çünkü ıstırap ve ölüm Allah'ı yüceltir. Çünkü bunlar sevgiden doğan bir itaat eylemidir. Ve Allah'ın cevabı mümkün olan en kısa sürede oğlunun yüceltilmesi olacaktır. İtaatinin ödülü olarak çarmıha dirilen biri, göklerin görkemine yükseltilecektir. Ancak İsa için yücelme, öğrencilerinden ayrılma anlamına gelir. Ve bunu onlara açıkça söylüyor. İsa'nın gittiği yere gidemeyecekleri için bu kırılmayı yaşayacaklar. Onlar şimdi İsa'yı izleyemezler. İmanlarını tamamlamaları gerekir. Ama bu ayrılık sonsuza kadar sürmez. Önünüzdeki günlerin üstesinden gelmek için İsa onlara bir miras bırakıyor. Kardeşçe sevginin emri. Yeni bir emir. Eski ahitteki komşunu kendin gibi seveceksin emriyle karşılaştırırsak, yeni ahitte İsa tüm insanlığı komşu olarak görmektedir. İsa'dan önce böyle bir emir yoktu. Bu aşkın kaynağı İsa'nın kendisidir. Kardeşlik sevgisinin önemini vurgulamak için İsa bu emri öğrencilerinin ayırt edici işareti yapar. Başta bu emrin bir paradoks olduğunu söylüyordum. Kimse, kimseye, kimseyi sevmesi emredemez. Sana beni sevmeni ya da başkasını sevmeni emredemem. Aşk, beklenmedik bir şekilde özgürlükten gelir. Allah'ın bizim için seçtiği yol budur.
Allah onun özgürlüğünde sevmeye karar verir. Ancak aşk aşkı kışkırtır. Aşk bir zincir gibidir. Sevilen sevebilir. İsa'nın bizi sevdiğinin farkındaysak sevebiliriz. Ve emir paradoksal da olsa yerine getirilir. Ama şimdi burada kardeşçe sevgiden bahsediyoruz. Cemaat yaratmanın şartı budur. Bir topluluğun gücü kardeşlik sevgisi olmalıdır. Komşularımıza duyduğumuz sevgiden çok daha farklı değil. Küçük topluluklarımızda tüm insanlığa yönelik Hristiyan sevgisinin gücünün büyüdüğünü söyleyebiliriz. Aziz Pavlos'un mektubunda söylediği gibi, Korintoslular topluluğunda sahip olduğumuz bir örnek olabilir. Ama kaçamayız. Yeni emir bizim en belirgin özelliğimizdir. Dua edelim. Bizi kurtarmak için oğlunu dünyaya gönderen ve bize kutsal ruhun veren Peder Allah, sana yalvarıyoruz. Evlatların olan bizlere sevgiyle bak ve Mesih İsa'ya iman eden herkese gerçek özgürlüğü ve ebedi hayatı bağışla. Bunu seninle ve kutsal ruhla birlikte, şimdi ve ebediyen hükmeden oğlum Rabbimiz Mesih İsa'nın adına senden dileriz. Rab sizinle olsun. Her şeye kadir ve tek Allah olan Peder, Oğul ve Kutsal Ruh sizleri takdis etsin.